Dünyanın en popüler oyun unvanını mobil tarafta bir süredir kaybetmiş durumda olan PUBG Mobile, Tencent sebebiyle sessiz günler geçiriyor. Tencent'e yapılan baskılar ve kısıtlamalardan oldukça etkilenen oyun, PUBG Mobile 2 ile güçlenmek istiyor. Twitter'da PlayerIGN adlı kullanıcının paylaştığı Weibo gönderisine göre PUBG Mobile 2'nin önümüzdeki hafta lansmanının yapılabileceğini öne sürüyor. PUBG Mobile 2 yakında geliyor. Eylül ayında PUBG Mobile'ın en son güncellemesi, yenilenen Erangel 2.0 haritasıyla birlikte oyuna büyük bir revizyon getirmişti. Oyuncuların bu noktada üzmeyen PUBG Mobile, yenilikleri bu sürümle birlikte oyunseverlerin beğenisine sunmuştu. PlayerIGN Twitter hesabı yeni PUBG Mobile sürümünün önümüzdeki hafta piyasaya sürülebileceğini paylaştı. Yer alan bilgilerin kısa süre içerisinde Weibo'dan kaldırıldığı da ortaya çıktı. Oyun tahminlerine göre 2051 yılındaki PUBG evreninde geçecek ve fütüristik bir estetiğe sahip olacak. Oyunda yeni bir haritada yer alacak. Söylentilere göre bazı PUBG Mobile iyileştirmeleri de ortaya çıktı. Battle Royale oyunlarının mekaniklerine yeni bir boyut katacak dronlar ve konuşlandırılabilir sığınaklar yer alacak.